Eğitim Sen Genel Başkanı Sayın Kemal Irmak hattımızda. Sayın Irmak merhaba.
İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi ÇEDES kısa dönem için söyleyelim. ÇEDES'le başlayıp Türkiye Yüzyılı Maarif modeliyle devam eden bir eğitim, bir müfredat var önümüzde. Aslında bu uzun zaman süredir, süredir eğitimde dinselleştirmenin biz ipuçlarını görmüştük. İşte anaokullarından başlayarak din derslerini, din dersleri, bu din dersleriyle beraber çocukların camiye taşınması, böyle birçok e, habere tanık olduk. Geldiğimiz son nokta işte hem ÇEDES, ÇEDES'le beraber de Türkiye Yüzyılı Maarif modeli e, bir müfredatı e, iktidar e, önümüze koydu. Bununla ilgili de ciddi toplumun birçok katmanında ciddi tepkiler var. Eğitimciler, bilim insanları, e, veliler, e, siyasetçiler ciddi anlamda bunun aslında bir dinselleştirme eğitimi olduğunu altını çiziyor. E, ve bununla ilgili de bir, bir e, müfredata ait platformu kuruldu. Bu platformda yarın e, on birde bir eylem düzenleyecek. Biraz bu e, son geldiğimiz süreci, müfredatın işlerini biliyoruz ama son geldiğimiz süreçte e, neler oldu, neler yaşanıyor? Biraz onların bilgisini bize paylaşır mısınız? Ve yeni dönemde okulların açılacağı yeni döneme dair de ne tür bir e, çalışma, ne tür bir e, itiraz süreçleri olacak, onu sizden dinleyelim. Buyurunuz lütfen.
Evet, teşekkür ederim. Öncelikle yarınki e, Ankara'da yapılacak bakanlık önüne, e, yani e, Milli Egemenlik Parkı Çankaya e, kapısında toplanılacak meclisin bu saat on yedide olacak. Siz on bir diye söylediniz. Daha önce öyleydi. Onu bir düzeltelim. E, evet, bu e, sondan başlayarak biraz geri gidersek, şimdi bir platform oluştu. Aslında bu platform çok ciddi geniş kesimleri ilgilendiren bir platform. Çünkü e, mevcut müfredat bu geniş kesimleri ve bunların çocuklarını ilgilendiren bir süreç. Herkes parçalı itirazlarda bulunuyordu. Bu müfredatla beraber gelinerek geniş bir e, bu müfredata itiraz e, cephesi oluşturulmuş oldu. Şimdi e, en son biliyorsunuz e, Mamak'ta e, kaymakamın e, çağrısıyla birlikte ailecek huzurda e, kıvamdayız, gençler için duadayız diye bir çağrı yapıldı L G S sınavı öncesinde. E, bu aslında e, giderek uzun zamandan beri A K P iktidarının oluşturduğu eğitimi bilim alanından çıkarmak, muhafazakarlaştırmanın geldiği son noktalar. Bunu ÇEDES projesi kapsamında yapıyorlar. Bir norm oluşturuyorlar aslında. O normun içine Türkiye'nin bütün kesimlerini sokmaya e, çalışıyorlar. Burada asıl a, mesele şu. Hani bunu gerçi e, Tayyip Erdoğan e, bunu yapanları, bunu eleştirenlerin zihin arkasında bir faşizm olduğunu söyledi ama e, şimdi bunu yaparak halkı başka bir alana çekiyorlar. Yani camiye ve dinsel alana çekiyorlar. Oradan doğru çocukları yönlendiriyorlar. Çocukların sınav travmaları, e, zorla camiye getirilme vesaire gibi yaşadıkları sorunlarla çok ilgilenmiyorlar. Arka kafalarında başka var. Kafalarının arkasında başka bir proje var. Bu müfredat da e, bunun e, son vuruşu, son altın vuruşunu yapmaya çalışıyor iktidar. E, gider ayak e, olduğu bir süreçte. Bu müfredatta bugüne kadar yapılanların tamamlanma hali var. Yani ÇEDES'tir, genç gönüllüler, çocuk gönüllülerle buluşuyor uygulamalarıdır. E, din derslerinin sayılarının arttırılması meselesidir. İşte bu ÇEDES kapsamında eğitimin birçok şeyinin Diyanete, yani milli eğitimin görev alanı içerisinde olan örgün eğitim çağındaki çocukların Diyanet üzerinden bazı kurslara, Kur'an merkezlerine, hafızlık eğitimine alınması, ÇEDES projesiyle ablalar, abiler eliyle çocuklara ve okullara girilmesi gibi en son yaptıkları da bu müfredatla bütün bunları daha yasal, daha meşru hale getirmek ve Türkiye'nin genel müfredatını ortaya koymak. Elbette ki e, kabul edilebilir değil. Sadece aslında bizim açımızdan değil. Bizim ülkemizin bir bütünü açısından kabul edilemez. Dünya başka bir yere gidiyor. Dünya biyoloji mühendisliğini, dünya siberop mühendisliğini, dünya yazılım mühendisliğini geliştiriyor. Biz ise çocuklara değer vesaire gibi aslında e, kilise e, eğitimi olan, bizde de medrese eğitimi olan e, o eğitimin devamı şeklinde bir eğitimi öngörüyorlar. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye adlandırıldıkları. Şimdi orada da bir problem var. Hani Türkiye Yüzyılı deniyor, değil mi? Hani bir Türkiye Yüzyılı, Türkiye bir şeyler yapmış olur. Bilim alanında, e, teknoloji alanında gerçekten dünyaya damgasını vuran bir süreç işletmiştir ve isim korsunuz. Dersiniz ki biz dünya böyle bir şey yaparken, başka bir yere giderken biz dünyaya ve dünya insanlığına faydalı olacak şu işleri yaptık. Onun için de Türkiye Yüzyılı adını veriyoruz. E, o da yok. Türkiye'de açlık var, Türkiye'de yoksulluk var, Türkiye'de e, adaletsizlik var, hukuksuzluk var. Yani Türkiye Yüzyılı denilecek e, herhangi bir e, uygulamayla karşı karşıya değiliz. Her şey bir manü, e, manipüle etme meselesi. Bütün bu olumsuzlukları. Gelinen aşamada da Mesele şu, gerçekten ülkede her konuda problem var. Bütün bu problemleri yukarıdakilere han hamam, aşağıdakilere din iman yaklaşımıyla insanların gözünü kapatmak, kendi siyasal ideolojik amaçları doğrultusunda kuşaklar yetiştirmek istiyorlar. Ama bunu yaparken biraz önceki haberinizde de vardı, sanki herkes aynı inanç, aynı maneviyat duygusuna sahipmiş gibi, herkes sanki camiye gidiyor, başka inançlar yokmuş gibi, herkes sanki Hanifi, Sünni, e, e, Müslüman, başka mezhepler yokmuş gibi diğerlerini yok sayarak bir müfredat yapılması elbette ki kabul edilemez. Bunu kabul etmeyen e, Türkiye'de e, birçok seküler yaşamdan yana olan, laik, demokratik, bilimsel yanında olan kesimler bir araya gelerek yarın buna çok güçlü bir e, itirazda bulunacaklar.
Sayın Irmak, şimdi e, şu benim dikkatimi çekti. E, bu müfredatın açıklanması e, neredeyse okulların e, e, kapanmasına yakın bir sürede oldu. Sanki iktidar işte bu tepkileri üçe üç dört ayda biz zaten absorbe ederiz. E, birkaç ay tepki sürer. E, yeni yayın, e, yeni e, eğitim döneminde de bu tepkiler bitmiş olarak başlarız. Sanki böyle bir zamanlama da varmış gibi hissettim ama doğru mudur? Bunu sizden duymak isterim.
Elbette ki. Şimdi e, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye açıkladıkları model e, bu eğitim öğretim yılının ikinci yarısında e, ifade edildi. Böyle bir e, müfredat hazırlığı içinde olunduğu. Ama yirmi altı Nisan'da kamuoyuna açıklandı. Neredeyse Mayıs'ın sonu beklenmeden e, Talim ve Terbiye Kurulu'ndan geçti. Bakan onayladı. Bu arada altmış yedi binde öneri ve görüş aldıklarını söylediler ama bakan kendisi itiraf etti. Bunun sadece on binini değerlendirebildik dedi. E, tabii buradan bu kadar hızlı yapılmasının altında bazı gerçekler var. Şimdi bilimsel olmayan e, bir müfredatı çok tartıştırmak istemiyorlar. Biliyorsunuz bilim, bilimin, bilimle ilgili olan her şeyi tartışabilirsiniz. Çünkü bilim e, bir yere varmak ister, tartışarak, eksiklerini görerek vesaire, ama dogmayı tartıştıramazsınız. Dogma kabul edilmeli ve ona inanılmalı, biat edilmeli, tartışılmamalı. Hem bir yanıyla böyle, o yüzden tartışma sürecini çok kısa tuttular. Diğer tarafıyla yaz dönemine gelirse bu e, reaksiyonlar, buna itiraz edenlerin e, gardı da düşer ve biz Eylül ayında bunu başlatmış oluruz. Üstelik Eylül ayında da bir pilot, pilot uygulu, uygulama yapmadan bunu şey yapmayı düşünüyorlar, hayata geçirmeyi düşünüyorlar. Bu da çok çarpıcı bir şeydir. Çünkü pilot uygulama bugüne kadar yapılan her müfredat ve program e, uygulamasında önce pilot uygulaması olur.
Bu e, programın e, çerçevesine, hacmine göre eğer parçalı bir program yapıyorsanız altı aylık, bir yıllık olur. Ama bir bütün olarak bir müfredat değişikliği yapıyorsanız en az bir yıl, iki yıl bunun pilot uygulaması olur. Tarihte örneği var. altmış birde yapılan bir müfredat ta altmış sekizde uygulamaya geçiliyor. altı yedi yıl iki yüz elli farklı e, merkezde, odakta o pilot uygulama yapılıyor. Ondan sonra bunun hayata geçirilip geçirilmeyeceğine karar veriliyor. Bütün bu süzgeçlerden de geçirilmeden ama yaz döneminde bir avantaj olarak düşünüyorlar. Fakat şunu buradan ifade edelim. Gerek e, Eğitim Sen, gerekse Eğitim Sen'in de içinde olduğu, birleştirici olduğu, bir araya getirdiği platform bunu yaz döneminde de canlı tutacak. Eğer yarın Türkiye genelinde yapılacak açıklamalar, boykot çağrıları var, açıklamalar var, itirazlar olacak. Biz bakanlığın önünde olacağız platform bileşenleriyle beraber. Bu kadar geniş kesimin itirazlarını, eleştirilerini dikkate almadan ısrarla bu müfredatı hayata geçirmeye çalışmaz, çalışırlarsa Eylül ayında da bu platformun mutlaka yaz döneminde yaptığı hazırlıklarla beraber bir eylemlilik süreci olacak.
Boykota kadar gider mi dersiniz?
Yarınki, e, yarınki e, eylemin e, bileşenleri e, neredeyse yirmi bir yirmi iki, hatta dün de birkaç e, platforma e, kurum eklendi. Yarını bir uyarı boykotu olarak tasarladılar. Yarın bir uyarı boykotu. Yani bakan seni bir günlüğüne uyarıyoruz. Okullar kapanıyor. Evet, e, tam bir belki boykot olarak da e, anlaşılmayabilir. Fakat bunun böyle devam etmesi durumunda platform şunu tartışıyor. E, Eylül ayı içerisinde çocuklarını belki okula göndermemeyi, belki buradan e, bir daha güçlü dikkat çekilebilir diye bütün bu seçenekler platformun önünde konuşuluyor, tartışılıyor. E, olma ihtimali de güçlüdür.
Sayın Irmak, bir de şunu soracağım. Şimdi bu müfredat içeriğine bakıyoruz. Okullarda aslında ders veren insanların hiçbir, hiçbir pedagojik geçmişi olmayan, öğretmen olmayan, işte cemaatlerden, e, ilahiyat, e, şey Diyanet İşleri'nden, işte gençlik merkezlerinden gelen insanların ders vermeye başladığını da görüyoruz. Şimdi şöyle bir durum da var sanki artık eğitimcilerini de bir kenara bırakarak daha çok cemaatlerin, vakıfların, Diyanet İşleri'nin e, elemanlarının e, eğitim kadrolarında sayıların artırıldığını da görüyoruz. Biraz sanki bu da aslında eğitimcilerin de bir noktada pasifize edilmesinin önünü açacak gibi görünüyor. Bu konudaki görüşünüz nedir?
Şimdi çok önemli bir şeyi e, ifade ettiniz. Teşekkür ederim. E, evet, e, Diyanet Akademisi e, açıldı. Maalesef bu e, yasa olarak da neredeyse bütün partilerin de böyle gözünden mi kaçtı, da neyine geldi bilmiyorum. Ortak bir e, yasa çıkarıldı. E, bugüne kadar e, gayrimeşru bir şekilde din e, e, adamlarını okullara sokma e, meselesini bu Diyanet Akademisi'nden yetişenlerle artık okullarda bu işleri yapabilecek kadrolar açılacak. Ama çok daha önemlisi, şimdi bir öğretmenlik meslek kanunu var. Biliyorsunuz bir Ö M K daha önce çıktı, öğretmenlik meslek kanunu çok problemli bir şekilde çıktı. Eksik bile demiyorum. Çok problemli bir şekilde çıktı. Şimdi bu öğretmenlik meslek kanununa yapılan itirazlardan dolayı bir revizyon yapıyorlar bu kanunla ilgili. İşte bu revizyonun içinde de tam da sizin o söylediğiniz E, Milli Eğitim Akademisi diye bir akademi oluşturulacak. Eğitim fakülteleri tamamen bypass edilecek. Eğitim fakültelerinden mezun olan insanlar atanamayacak. Bu e, Milli Eğitim Akademisi'ne gelip beş yüz elli saatlik eğitim alacaklar. O eğitimleri dört başlık adı altında alıyorlar. Bu dört başlıktan birisi de öğretmenlerin manevi değerleri bilmesi, sahiplenmesi ve anlatması gibi. Şimdi yani bu müfredatı hayata geçirecek aynı zamanda bir eğitimci kadrosunda, daha doğrusu kendi kadrolarında bir kadrolaşma faaliyeti olarak aynı zamanda okuyoruz biz bunu. Bunu da hayata geçirmeye çalışıyorlar. Çünkü öbür türlüsü biraz tepki aldı. Yani dışarıdan din adamı, imam, vaiz derslere sokulmak. Gerçi biz bunu il il birçok yerde yapmadık, izin vermedik. Çünkü doğru değil, yasal değil, e, laik demokratik eğitim anlayışına uygun değil. Bizim üyelerimizin olduğu birçok okulda buna izin verilmedi. Şimdi bunu daha yasal, daha meşru, itiraz edilmeyecek şekilde e, yapıyorlar. Ama şu kötülüğü de yapıyorlar. Şimdi eğitim fakültelerinde belki bu sene dün de yapılan sınavda orayı tercih edip gidenler var. Dört yıldır okuyanlar var. İkinci, birinci sınıfta olanlar var. Bunların artık hiçbir anlamı yok bu okulda okumalarının. Yani oradan mezun olduktan sonra e, öğretmen olamayacaklar artık. Eğitim, Milli Eğitim Akademisi'nden e, geçmedikten sonra, oradaki dersleri e, başarıyla tamamlamadıktan sonra, yani oraya gitmek de yetmiyor. Orayı başarıyla tamamlamaları gerekiyor. E, bunun, bu müfredatı uygulayacak bir eğitimci kadrosunda oluşturmakla e, şu anda e, onun telaşı içindeler.
Peki, çok teşekkür ederim Sayın Irmak. E, vakit ayırdınız. Yarınki e, eylem için size başarılar diliyorum. Gerçekten e, çok önemli bir e, platform, e, müfredat hayır platformu kuruldu. Umuyorum ki bu e, aynı ülkenin geleceğinin e, daha aydınlık, daha bilimden yana e, bir eğitimin e, eğitimle kucaklaşacağı bir döneme öncülük etmiş olur çalışmalarınız. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Bir cümle daha ifade edeyim mümkünse.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ee, bu bizim bu platformun çabası Türkiye'de yaşayan herkesin çocukları için, herkesin çocuklarının geleceği için e, önemli bir şey. Bu kanunu uygulamaya çalışanlar için de. O yüzden e, Türkiye genelinde yapılacak bu eylemliklere e, duyarlılık e, bekliyoruz. Yarın özellikle Milli Eğitim önünde yapılacak eylem, onun saatini bir kez daha duyuralım. Saat on yedide e, Meclis Çankaya kapısında toplanılarak bakanlık önüne yürünecek ve on sekizde de orada e, bakana e, en yakınından açıklama yapacağız ve bu müfredatı reddediyoruz, geri çekin diyeceğiz. E, ben de teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Kolaylıklar diliyorum.